Şimdi kitabınıza bakın. Okuyorum şimdi.
Siz de kimsiniz diye kekelemiş. Bizim kim olduğumuzu bili- biliyorsun diye alay
Bilmiyorum. Dikkatli dinle.
Çocukların ilgisini çekmiyorum.
Çekemiyorum artık.
Çekemiyorum artık. Çocuklarla.
Çok güzel okudu değil mi? Evet, cümleyi de güzel kurdu. Hatta üstün görüyor. O zaman ne diyecek? Masalları seviyor çocuklar. Olduğunuz zaman arkadaşlarınıza ulaşmıyor sesiniz. Evet, dik dur.
Öykü kitapları hep bir ağızdan.
Boncuk. Peki. Bu sene iki tane yavru da geldi.
Bilgisayara takıp çalıştırırlar. Kasılarak, kasılarak hepimizin içinde aynı şeyler yazıyor olmalı.
üç F sınıfı öğrencilerimizin bahçedeki bulmuş oldukları kediyi e, üşür vaziyette bulmuşlar. Bunu sahiplenmişler, sınıfımıza getirmişler. Bakımlarını yaptırarak e, sınıflarına misafir ettiler. Öğrencilerimiz de derse karşı ilgileri, alakaları daha da arttı. Hatta kediyi hiç müdahale etmeden sınıf içerisinde e, doğal bir ortamda hareket eder gibi etmelerine müsaade ediyorlar. Bu konuda da çocuklarımızı tebrik ediyoruz.
Hava çok soğuktu. Onu bırakmamız mümkün değildi. Buradan ayrılana kadar e, besleyeceğiz onu.
Kediler ikisi de çok üşüyordu. İki tane kedimiz var. İkisi de çok tatlı. Biz onlara yemini, suyunu veriyoruz. Sınıfımızda kalıyor. Onların aşılarını falan yaptırttı öğretmenimiz. Artık bizim sınıfımızın bir öğrencisi oldular.
İki kedimiz var. Onu da yağmurda dışarıda tir tir titrerken bulduk. Sonra ikisini de sınıfımıza getirdik. Sonra öğretmenimiz aşısını yaptırdı. Onlar da bizim sınıfımızın bir parçası oldu. Hepsinin uykusu gelmiş. Mışıl mışıl uyuyup rüyalarında çocukları Görmüşler. Durmuş. Kitabı görür görmez işte aradığım kitap diye çığlık atmış.
Kitabı yolda okumaya başlamış. Bütün gece elinden bırakmamış. Gece yarısı olunca çoluk
Siz de kimsiniz diye kekelenmiş. Bizim kim olduğun, olduğumuzu
Oraya gitmenin verebilir Sara, ayağa kalkmaz mısın? Kalkmıyorum. Ya.
Karşı.